Zeylül Habbe. Arkadaş, şu müşevveş eserlerimle büyük bir şeyin etrafını kazıyorum. Ama bilmiyorum keşfedebildim mi? Veyahut sonra inkişaf edecektir. Veyahut bilahare zuhur edecek. Keşfine yol açıp gösteriyorum. La havle ve la kuvvete illa billah. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala ni'metil iman vel İslam. Bi'adedi kataratil emtar ve emvacil bihar ve semeratil eşcar ve nukuşil ezhar ve negamatil etyar ve lematil envar ve şükru lehu ala külli min ni'amihi fil etvar bi'adedi külli ni'amihi fil edvar ve salatu ve selamu ala seyyidil ebrar vel ahyar Muhammedinil muhtar ve ala alihi'l athar ve ashabihi nucumul hidayeti zevel envar ma damel leylu ve nehar. İ'lem eyyuhel aziz. Misafir olan bir kimse seferinde çok yerlere, menzillere uğrar. Uğradığı her yerin adetleri ve şartları ayrı ayrı olur. Kezalik Allah'ın yolunda sülûk eden zat, çok makamlara, mertebelere, hallere, perdelere rast gelir ki, bunların da her birisi için kendine mahsus şartlar ve vaziyetler vardır. Bu şartları ve perdeleri birbirine halt edip karıştıran galat ve yanlış hareket eder. Mesela bir ahırda atın kişnemesini işiten bir adam, yüksek bir sarayda andelibin terennümünü, güzel sadasını işitir. Eğer o terennüm ile atın kişnemesini fark etmeyip andelipten kişnemeyi talep ederse, kendi nefsiyle mugalata etmiş olur. İlem eyyühel aziz. Dünya hayatını güzelleştiren esbaptan biri, dünya aynesinde temessül ile parlayan hidayet nurları ve büyük insanların sevgili ve sevimli timsalleridir. Evet, müstakbel mazinin aynesidir. Mazi berzaha, yani öteki aleme intikal ve inkılap ettiğinde, suretini ve şeklini, dünyasını istikbal aynesine, tarihe, insanların zihinlerine vedia ediyor. Onlara olan manevi ve hayali muhabbetleriyle dünya muhabbeti tatlı olur. Mesela arkadaşlarının ve akrabasının timsallerini ve fotoğraflarını havi, büyük bir aynayı yolunda bulan bir adam, şark cihetine giden adamların memleketlerine gidip onlara iltihak etmek için çalışmayıp da o aynanın içindeki timsallerle uğraşır, muhabbet eder. İşte bu adam gafletten ayıldığı zaman, eyvah ne ediyorum, bunlar şarap değil seraptır, bunlarla uğraşmak azb değil azaptır der, arkadaşlarına yetişmek üzere şark seferine tedarikatta bulunmaya başlar.
İlem eyyühel aziz! Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hak ve hakikat olduğuna en sadık deliller, bir. Tevhidin bütün iktizalarını ve lazımlarını mertebeleriyle muhafaza etmesidir. iki. Esma-i Hüsna'nın tenasüp ve iktizası üzerine hakaik-ı âliye-i ilahiyedeki müvazeneyi müraat etmesidir. üç. Rububiyet ve uluhiyete ait şuunatı kemal-i müvazene ile cem etmesidir. Kur'an'ın bu hasiyeti beşerin eserlerinde bulunmadığı gibi, melekut cihetine geçen evliya ve sair büyüklerin netaici fikirlerinde de bulunamamıştır. Ve eşyanın batınında dalmış olan işrakiyun ve alem-i gayba nüfuz eden ruhaniyun dahi Kur'an'ın bu hasiyetini bulamamışlardır. Zira onların nazarları mukayyet olduğundan hakikat-ı mutlakayı ihata edemez. Bunlar ancak hakikatin bir tarafını bulur ve ifrat tefrit ile tasarrufa başlarlar. Bunun için tenasübü bozup müvazeneyi ihlal ediyorlar. Mesela envai cevahiri havi, zinetli ve kıymetli bir defineyi keşfetmek için birkaç adam denizin dibine dalarlar. Denizin dibinde araştırma yaparken birisinin eline uzunca bir parça elmas geçer. Definenin müştemilatını tamamen bu gibi elmaslardan ibaret olduğunu hükmeder. Sonra arkadaşlarından başka çeşit cevherin bahsini işittiğinde, onların buldukları cevahirin kendi bulduğu elmasın nakışları olduklarını tahayyül eder. Diğeri kürevi bir yakutu bulur. Öteki arkadaşı da başka bir çeşidini buluyor. Ve hakeza her birisi definenin esas müştemilatı kendi bulduğu çeşitten ibaret olduğunu ve arkadaşlarının buldukları çeşitler de definenin zevait ve teferruatından olduğunu itikad eder. Mesele bu şekle girmekle müvazene kayıp ve tenasüp zail olur. Sonra meselenin hakikatini keşif ve izah için tevilat ve tekellüfata başlarlar. Hatta definenin inkarına bile zehab eden olur. Evet, sünnet seniye ile müvazene yapılmazdan evvel, hemen meşhudatına itimat eden işrak-ı ile mutasavvifenin eserlerini teemmül eden zatlar, şu söylediğime hak verir, bila tereddüt kabul ederler. Arkadaş, Kur'an da o defineyi keşfetmek için o denize dalmıştır. Fakat Kur'an'ın gözü açık olduğundan defineyi tamamıyla ihata ile görmüştür. Ve hakikate uygun bir tarzda tenasüp ve müvazeneyi riayet ederek kemal-i intizam ve ıttırat ile hakikati izhar etmiştir. Arkadaş, nevi beşerde envaen dalalete düşen fırkaların sebebi dalaletleri imamlarının kusurudur. Evet, imamları batından bahsetmişlerse de meşhudatlarına itimat ve iktifa ederek esnai tarikten dönmüşlerdir. Ve hafezte şey'en ve gabet anke eşya kavline masadak olmuşlardır.
İlem eyyühel aziz! Cenab-ı Hak seni ademden vücuda ve vücudun pek çok eşkal ve vaziyetlerinden en yükseği Müslim sıfatıyla insan suretine getirmiştir. Mebde-i hareketin ile son aldığın suret arasında müteaddit vaziyetlerin, menzillerin ve etvar ve ahvalin her birisi sana ait nimetler defterine kaydedilmiştir. Bu itibarla senin geçirmiş olduğun zaman şeridine elmas gibi nimetler dizilmiş, tam bir gerdanlık veya nimetlerin envaına bir fihriste şeklini veriyor. Binaenaleyh geçirmiş olduğun vücudun her menzilinde ve vaziyetinde, etvarında, ahvalinde nasıl bu nimete vasıl oldun, ne ile müstahak oldun ve şükründe bulundun mu diye suale çekileceksin. Çünkü vuku'a gelen haller suale tabidir. Ama imkanda kalıp vuku'a gelmeyen şeyler suale tabi değildir. Geçirmiş olduğun ahval vukuattır. Gelecek ahvalin ademdir. Vücut mesuldür, adem ise mesul değildir. Öyleyse mazide şükrünü eda etmediğin nimetlerin şükrünü kaza etmek lazımdır. İlem eyyühel aziz! İnsanı havalandırıp baş aşağı felakete atan şöyle bir hal var. İstihkak nazara alınmayarak hakkın takdiri hakkında tefrit veya ifrat yapılır. Ve kuvvetine, kıymetine bakılmayarak küçük veya büyük bir yük altına alınır gibi gayri insani haller insanı insaniyetten düşürür. Ya zulme veya kizbe sevk eder. Mesela bir fırka askerin mümessili bir nefer, bütün askerlik umurunu bilmek veya bir katre sudaki timsalinden şemsin azametini göstermek talebinde bulunmak en yüksek bir insafsızlıktır. Çünkü vasıf ile ittisaf arasında fark vardır. Mesela katredeki timsal şemsin evsafını gösterir. Ama o evsaf ile muttasıf olamaz. İlem eyyühel aziz! Vücut nevinde tezahüm yoktur. Yani pek çok alemler, haller vücut sahnesinde içtima eder, birleşirler. Mesela gece zamanı duvarları camdan olan ve elektrik yanan bir odaya girdiğin vakit, alem misale bir pencere hükmünde olan camlarda pek çok menzilleri, odaları göreceksin. Saniyen, odada otururken kemal-i suhuletle o misali odalarda her çeşit tebdil, tağyir, tasarruf edebilirsin. Salisen, odadaki elektrik, elektrik misallerinin en uzağına en yakındır. Çünkü o misali misallerin kayyumu odur. Rabian, bu maddi vücudun bir habbesi, bir parçası, o misali vücudun bir alemini içine alabilir.
Bu dört hüküm, vacib ile alem mümkünat arasında da caridir. Çünkü mümkünatın vücudu, vacibin nurundan bir gölge olduğu cihetle vehmi bir mertebededir. Vacibin emriyle vücudu hariciyeye girer, sabit ve müstakar kalır. Demek mümkünatın vücudu bizzat hakiki bir vücudu harici olmadığı gibi, vehmi veya zail bir zıl de değildir. Ancak vacib-ül vücudun icadıyla bir vücuttur. İlem eyyühel aziz! Bu güzel alemin bir maliki bulunmaması muhal olduğu gibi, kendisini insanlara bildirip tarif etmemesi de muhaldir. Çünkü insan, malikin kemalatına delalet eden alemin hüsnünü görüyor ve kendisine beşik olarak yaratılan küre-i arzda istediği gibi tasarruf eden bir halifedir. Hatta semai dünyada dahi aklıyla çalışıyor ve küçüklüğüyle, zafiyetiyle beraber harika tasarrufat acibesiyle eşref-i mahlukat unvanını almıştır. Ve elinde cüz-i ihtiyari bulunduğundan bütün esbab içerisinde en geniş bir salahiyet sahibidir. Binaenaleyh, Malik-i Hakiki'nin Rusul vasıtasıyla böyle yüksek fakat gafil abdlerine kendisini bildirip tarif etmesi zaruridir ki, o Malik'in evamirine ve marziyatına vakıf olsunlar. İlem eyyühel aziz! İnsanın vehim, farz, hayal duygularına varıncaya kadar bütün hassaları bilahare rücu edip bil ittifak hakka iltica ettiklerini ve batıla hiçbir ihtimal ve imkanın kalmadığını ve kainatın ancak ve ancak Kur'an'ın izah ettiği şekilde bulunduğunu gördüm. İlem eyyühel aziz! Ehemmiyetlidir. Alem-i ziya, alem-i hararet, alem-i hava, alem-i kehruba, alem-i elektrik, alem-i cezb, alem-i esir, alem-i misal, alem-i berzah gibi alemler arasında müzaheme ve yer darlığı yoktur. Bu alemler hepsi de ihtilalsiz, müsaademesiz küçük bir yerde içtima ederler. Kezalik pek geniş gaybi alemlerinde bu küçük arzda içtimaları mümkündür. Evet, hava, su insanın yürüyüşüne, cam ziyanın geçmesine, şuanın röntgen vasıtasıyla kesif cisimlere bile nüfuzuna ve akıl nuruna, melek ruhuna, demirin içine hararetin akmasına, elektriğin cereyanına bir mani yoktur. Kezalik bu kesif alemde ruhanileri deverandan, cinnileri cevelandan, şeytanları cereyandan, melekleri seyerandan men edecek bir mani yoktur.
İlem eyyühel aziz! Göz, lamba, şems gibi nur ve nurani şeylerde cüz'i külli, cüz, kül, bir, bin müsavidir. Evet, şemse bak. Onun timsalleriyle seyyarat, denizler ve havuzlar, katre, kabarcıklar gibi bütün şeffaf şeyler kemal-i suhuletle temessül ediyorlar. Kezalik şems-i ezeli, şu kainat kitabında bütün babları, fasılları, satırları, cümleleri, harfleri defaten bila külfet yazıyor. Ve ba'su ba'del mevtte dahi aynı bu suhulet vardır. Hılkatiniz ve ba'siniz bir nefsin hılkat ve ba'si gibidir diye Kur'an-ı Kerim emrediyor. İlem eyyühel aziz! Her şeyi tahrik eden zerrat-ı müteharrikenin muayyen hadlerine kadar hareket ettikten sonra tevakkuf ve durmalarına dikkat eden adam anlar ki, her şeyin hududunda daima harekette bulunan zerratı durdurup geri çeviren bir hudut bekçisi vardır. O zerratı taşmaktan men ediyor. O bekçi ise muhit bir ilmin tecellisidir ki, o tecelli kadere, kader de miktara, miktar da kalıba tahavvül eder. Demek her şey içerisindeki zerrata bir kalıptır. İlem eyyühel aziz! Kur'an'ın ayetleri birbirini tefsir ettiği gibi, bu kitab-ı aleminde bir kısmı diğer bir kısmını izah ediyor. Mesela maddiyat alemi Cenab-ı Hakk'ın envar nimetini cezbetmek için hakiki bir ihtiyaç ile şemse muhtaç olduğu gibi, alem-i maneviyattaki rahmet-i ilahiyenin ziyalarını almak için şems-i nübüvvete muhtaçtır. Binaenaleyh, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam nübüvveti, şemsin katiyet ve vuzuhu derecesinde kati ve vazıhtır. Eylem eyyühel aziz! Zihayatın vücuduna terettüp eden semereler, yalnız kendisine, menfaatine, bekasına, kemaline mahsus değildir. Ancak o semerelerden bir hisse kendisine aittir. Baki kalan kısmı azamı Halık'a racidir. Zihayata ait uzun bir zaman sonra husule gelir. Halık'a raci kısım ise bir anda husule gelir. Mesela o zihayat, Esma-i Hüsna'nın tecelliyatına mazhariyetle Halık'ı evsaf-ı kemaliye ile tavsif ve lisan haliyle hamd etmiş oluyor. İlem eyyühel aziz! İnsanın bir ferdi ihatayı fikriyesiyle, aklıyla, kalbinin vüs'atiyle bir nevi külliyet kesbeder. Ve keza insanın bir ferdi, hilafet hususunda alemin eczasıyla şuurca alakadar olduğundan, nebati olsun, hayvani olsun, pek çok nevilerde tasarruf sahibi bulunduğundan nevi gibidir. Ve bu itibarla insanın bir ferdi neviler sırasına geçer.
Binaenaleyh, gerek hayvanatın, gerek semeratın nevilerinde vuku'a gelen mükerrer kıyametler, hevan ve haşeratta vücuda gelen senevi haşir ve neşirler, insanın da her bir ferdinde caridir. Hulasa, Kur'an'ın ayetleriyle ebnai beşer için büyük kıyametin geleceğine kati delaletler olduğu gibi, Kitab-ı Alem'in ayat-ı tekviniyesiyle de kıyamet-i kübraya pek kati delaletler ve işaretler vardır. Eylem eyyühel aziz! Kur'an-ı Kerim okunurken istimağında bulunduğun zaman muhtelif şekillerde dinleyebilirsin. Bir, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nübüvvet kürsüsüne çıkıp nev-i beşere hitaben Kur'an'ın ayetlerini tebliğ ederken kıraatını kalben ve hayalen dinlemek için kulağını o zamana gönder. O femi mübareğinden çıkar gibi dinlemiş olursun. İki, veya Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed'e aleyhisselatü vesselam tebliğ ederken her iki hazretin arasında yapılan tebliğ tebellüğ vaziyetini dinler gibi ol. Üç, veya Kab-ı Kavseyn makamında yetmiş bin perde arkasında mütekellim ezeliğinin Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam'a olan tekellümünü dinler gibi hayali bir vaziyete gir. Eylem eyyühel aziz! Senin şuur ve ilminin sana taalluku, ahval ve levazımat-ı ihtiyacatın nispetindedir. Çünkü sebep ile müsebbep, kuvvet ile amel arasında münasebet lazımdır. Fazla noksan olmamalıdır. Senin sana olan şuur ve ilminin nispeti, Halık'ın sana olan nazar ve ilmine nispetle bir kıl gibidir. Binaenaleyh, pek cüzi olan ilim ve şuurunla, Şems-i Ezeli'nin ilim ve nazarına mukabele etmekle, gündüz ortasında, güneşin altında, güneşin ziyasıyla mübarezeye çıkan ateş böceği gibi olma. İlem eyyühel aziz! Cenab-ı Hakk'ın efali birbirine münasip, asarı birbirine müşabih, esması birbirine ayine ve makes, sıfatı birbirine mütedahil, şuunatı memzuç ise de her birisi için hususi bir tavır, bir hal vardır ki, maksudu bizzat o hususi tavırdır. Sair tavırlar ise tebeidirler. Binaenaleyh, mesela Halık'ın asarından cemadata baktığın zaman azamet ve kudreti kastına hedef yap. Başka isimlerin tecelliyatını teban düşün. Hayvanata bakarken merhamet kastıyla bak. Sair tecelliyata tebei bir nazarıyla bak. İlem eyyühel aziz! Kur'an-ı Kerim bütün insanlara rahmettir. Çünkü her bir insanın şu hakiki alemden kendisine mahsus hayali bir alemi olduğu gibi, herkes kendi meşrebine göre Kur'an'dan fehim ve iktibas ettiği, hafızasında kendisine has bir Kur'an vardır ki, onun ruhunu terbiye, kalbini tedavi eder.
Ve keza Kur'an-ı Kerim'in bir meziyeti şudur ki, bütün ulema ve ehli meşrep gibi herkes hidayeti için, şifası için müteaddit surelerden ayrı ayrı ayetleri ahzedebilir. Çünkü bir ayetin sair ayat-ı Kur'aniye ile pek ince münasebetleri, ittisal cihetleri vardır. Aralarında vahşet yoktur. Bu itibariyle müteaddit surelerden alınan ayetler küçük bir Kur'an hükmünde olur. İlem eyyühel aziz. La havle ve la kuvvete illa billah cümle-i mukaddesesi, insanın zerre vaziyetinden insan-ı mümin suretine gelinceye kadar camidiyet, nebatiyet, hayvaniyet, insaniyet gibi geçirdiği etvar ve ahvaline nazırdır. Şu menzillerde insanın letaifi pek çok elem ve emellere maruzdur. Mahaza, havl ve kuvvetin müteallikleri zikredilmeyerek mutlak bırakılmıştır. Binaenaleyh bu cümle teselli bahş olup şumulü dahilinde olan makamlara göre tefsir edilir. Mesela bir. La havle anil ademi ve la kuvvete alel vücudi illa billah. Adem'den çıkıp vücuda gelmek. iki. La havle aniz zevali ve la kuvvete alel beka illa billah. Zevale gitmeyip bekada kalmak. üç. La havle anil mazarreti ve la kuvvete alen nef' illa billah. Mazarratı def, menfaati celb. dört. La havle anil mesaibi ve la kuvvete alel metalib illa billah. Musibetten uzak olup matluba nail olmak. beş. La havle anil measi ve la kuvvete alel ibade illa billah. Maasiye düşmemek, ibadete devam etmek. altı. La havle anil nikami ve la kuvvete alen ni'me illa billah. Azaba maruz kalmamak, nimete mazhar olmak. yedi. La havle aniz zulmeti ve la kuvvete alen nur illa billah. Zulmete düşmemek, nur ile tenevvür etmek. Ve hakeza. Her bir makamda insanın letaifine göre takyit ve tefsir edilebilir.